Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic tarafındaki on iki Haziran beklentileri, yakın son fiyat durumu ve kriptodaki son gelişmeleri sizlerle birlikte inceleyeceğimiz bir video olacak. Videoya geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. Açıklamalar ve yorumlar kısmında Telegram grubumuz bulunuyor. Buraya katılabilirsiniz. Beğeni ve yorumlar ile birlikte de fikirlerinizi bizlere paylaşabilirsiniz. üç sıfır bir fiyat bandında Luna Classic son yirmi dört saatte sıfır elli ikilik bir yükseliş yaptı. Aynı şekilde U S D Classic fiyatlarına baktığımızda da sıfır virgül yirmi sıfır yirmi bir dolarlarda an itibariyle gözüküyor. E, tabii ki fiyatlar beklenen seviyenin altında. Bunun da ana faktörlerden bir tanesi arkadaşlar Bitcoin'deki fiyat dalgalanmaları, fiyat oynattıklarının sık olması. Bütün bu gelişleri, gelişmeleri aktaracağız sizlere, ancak bunun öncesinde Luna Classic bazlı gelişmelere sizlerle birlikte bakmak istiyorum. E, İlk olarak baktığımızda tabii ki on iki Haziran beklentisi var Luna Classic tarafında. on iki Haziran Luna Classic beklentisi de e, Terra C E O'sunun yapacağı açıklamalar bizler için önemliydi arkadaşlar, bildiğiniz üzere. S E C Terra duruşmasında Terraform Labs'in geleceği için e, Terraform Labs C E O'su Chris Amani açıklama yapma beklentisi vardı. Ancak on iki Haziran tarihine yakın bir şekilde açıklama yapacağını sizlere söylemiştik. Böyle beklediğimizi söylemiştik ve bunu gösteriyor durum. Ve baktığımızda Bitcoin, e, Tayland tarafı, T H tarafı, e, yarın LUNC U S D Luna'yı listeleyeceğini paylaşmış. Ve burada baktığımızda da fazlasıyla gündem olduğunu görüyoruz. Binance Global Borsası'nın Tayland temsilcisi Binance T H on bir Haziran iki bin yirmi dörtte LUNC U S D Classic ve Luna'yı listeleyici Binance müjdesi tarafından gelen böyle bir haber var ki güncellemeleriyle birlikte yatırımcıların ilgisini çekmiş durumda ve LUNC topluluğundaki gözdelerden bir tanesi haline büründü. Ve S E C'in on iki Haziran'daki Terraform Labs Anlaşması ve ayrıca F O M C toplantısının duyurulması ile birlikte de yine önemli gelişmeler ilerleyen tarihlerde gelebileceğine inanıyoruz arkadaşlar. on iki Haziran tarihi odaklanılmış durumda Luna Classic tarafından. Ekstra olarak yine, e, on bir Haziran Salı günü yine önemli açıklamalar var. Bir ekonomi duyuru gelecek. on iki Haziran Çarşamba günü tüfe verileri, e, akşam tarihinde F E D faiz kararı açıklanacak. F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları gibi birçok faktörle de bizler için on iki on üç Haziran tarihleri, e, önemli olacağını sizlerle paylaşalım ve Bitcoin fiyatlarıyla da devam edelim. Bitcoin fiyatları altmış dokuz bin sekiz yüz dolarlarda arkadaşlar. Tabii ki bu fiyat hareketliliği, e, bizler için bir nebze daha, e, beklentinin altında kalmış durumda. E, bunun sebeplerinden bir tanesi tabii ki yetmiş bin bandının üzerinde tutunamaması. Gelen açıklamalar A B D S E C F E D taraflı etkileşimin, e, bizlere bir tak daha negatif yönlü yansıması diyebiliriz. Yine gelecek F E D açıklamaları, F E D Powell'ın duyuruları bizler için ana faktör olarak karşımıza çıksa da A B D taraflı gelişmeler ve bunun yanı sıra S E C açıklamaları da yine bizler için üç ana önemli faktör olacak arkadaşlar.
E, tabii ki Fed taraflı gelişmelerin bizleri pozitif etkilenmesini bekliyoruz. Analistçilerin de farklı farklı yorumları gündemde. Analizcilerin yeni Bitcoin ve kripto tahminleri olarak on Haziran yorumu baktığımızda hızlı satışların ardından piyasanın durulması ve kurumsallar tekrar birikime yönelik yaklaşımlarını yaptığını görüyoruz. Parabolik yükseliş dönemi sanıldığı kadar yakın olmayabilir açıklamaları varken yine arkadaşlar Bitcoin için direncin kırılması önemli bir başarı olsa da soluksuz yükseliş konusunda şüphelerin olduğu, yükselişin hemen gelmeyeceği ve ilerleyen tarihlerde yine hareketlilik yaşanma ihtimallerini paylaşılmış durumda. Eski direnç alanı yeni bir ana desteğe dönüşerek tarih teknik başarıya imza attı. Bitcoin o zamandan beri yüksek seviyelerde boğa bayrağı trend devam modeli e, modeline benzeyen bir yeni birikim aralığı geliştirdi. Bitcoin post halving range'e de konsolide olmaya devam ediyor açıklamaları var. Yine e, yetmiş bir bin dolar beklentisi var. yetmiş bir bin beş yüzü aştı takdirde yine önemli hareketlilikler olurken altmış bin iddiaları da söz konusu durumda. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.